Şu anda Tayland'da bir kahvaltıcıdayız. Taylandlılar kahvaltıda ne yiyorlar? Buyurun efendim, Taylandlıların sabah kahvaltısı. Sabah kahvaltısında mangalda balık yiyorlar ve tavuk. Aynı zamanda kurutulmuş balıklar da var. Yine balıklar burada. E, meyveler var. E, muz, mantar görüyorum, kabak, domates, acı. Bol acı yiyorlar. İşte Tayland acısı. Tayland acısı bizim bildiğimiz acılara benzemiyor. Çok daha acı. Ve Taylandlılar acıyı çok seviyorlar. <laughs> Tabii şey, trafik yoğun. Trafik yoğun bir cadde. Hanımefendi tezgahını güzel bir yere açmış. Yemek kültürleri oldukça farklı. Sabah kahvaltısına balık ve tavukla başlayıp akşama kadar bu çeşitli ürünleri tüketiyorlar. Ve biz de Taylandlıların sabah kahvaltısını bu şekilde sizlere göstermiş olduk.
너 때문에 난 미쳐. 나 하나.